Türkmeneli Vakfı ile Musalla Spor Kulübü gençlerin geleceği ve sporun toplumsal gelişimdeki rolü üzerine önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Katılımcılar özellikle Türkmenlerin yaşadığı tüm bölgelerde spor kulüplerinin aktif hale getirilmesi gerektiğini vurguladı.
Bizim müşkülemiz nedir? Bizim nadilerimiz var. Ama müşküleleri yerleri yoktu, akıtları yoktu. Onun için Vüzaret Şebab'da bunlar icra almak zor oldu. Çünkü vüzaret bir nadinin kurulması için en önemli şart bir yeri olsun, sahası olsun, idaresi olsun. Allah razı olsun Vakıf Başkanı Usta Doktor Turan'dan bu işi bizim için bir çeki düzen verdi. Yani inşallah temin edecekti. Mesela Kerkük'te olsun, Teze'de olsun, Tavuk'ta olsun, onlar yerler temin edilir. İnşallah bunun vasıtasıyla bu nadiler için yerler akd olur.
Toplantıda mevcut spor kulüplerinin yaşadığı eksiklikler masaya yatırılarak tesis yetersizliği, malzeme ihtiyacı ve gençlere yönelik projelerin eksikliği gibi konular değerlendirildi.
Nadiləri topladıq ki, belə gənclərə xidmət edirik, şey edirik, yardımçı ol özlərinə. Nadilərin biraz işgalləri var idi, axıtdan tərəfə, yerlərdən tərəfə. Doktor Turanın təlimatı üzərinə bu yerləri təmin edən nadilər üçün, nadilər qapılar həbsini alsın gənclər üçün, həbsin şeyini olsun özünün. Ona görə bu toplantılar yapıldı.